Abo! Buraya bak Ali Kefal. Çevir beni. Uy Sinan abicim, ne oldu sana? Kendimi turşuya çevirdim Ali Kefal. Tırın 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 tırın. Ben Sinan Karakaya. Geldim buraya.
Benim bu derdim ne yan yağmurda ne yalan.
Allah! Ya bu ne ya? Senden başka kimse izlemiyorum yayıncı olarak. Çok teşekkür ederim. Öztaş 545. Çok sağ ol.
Allahu Ekber. Aziz Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Lan bu nasıl bir pasma?
Hello. I'm a good dancer. How are you? Хорошо. How are you? You okay? You wanna see my dance? I want to dance for you, baby. Yes, man.
Yeah. What about you?
Нет, нет, хорошо. Adam kızdı. Neyse tamam.
Aman yarabbim, o neydi ya? Çüş, çok güzel.
Kimsiniz lan? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Fakat beni hayatta yapamaz.
Nasıl yani?
Yapamaz.
Hülya Hanım sizi bir yaparım ben.
Bir saniye. Ömer Bey bir şey söyledi. Ömer Bey.
Siktirsin amına koyayım. Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
Muhi 0310. Sizle konuşacağım zaman açarım. Teşekkür ederim.
Adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşı küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu lafla kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
İsmail Bey siz ne söylüyorsunuz bu konuda? Bir saniye. İsmail Bey'in de görüşlerini lütfen.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, almaz olaydım.
Ne oluyor Ya neden?
Ankara'yla Şentepe'nin arası.
Allah cezanı versin. Ahlaksız. Edepsiz ahlaksız.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
It's true.
Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Hayatımda bir sefer camiye gittim amına koy. Ayakkabımı çaldı.
Hadi görüşürüz. Aa harbiden çıkıyor gidiyor ya. Ben böyle videolardan sonra o her gösterilen şey neyse ona ciddiye, mesela geçenlerde tribüşon gördüğümde aklıma o Allah diyen tribüşon geldi. Ne bileyim şimdi kesin bunu gördüğümde aklıma bu gelecek.
Kalıyor? Ha teşekkürler.
Hey! Sen! Çok tatlısın biliyorsun mu?
Amına koydum.
Onu bir daha paylaşıyorum sizinle. Ben Herbal Essences bu sülfatsız seriyi kullanıyorum son zamanlarda saç kremiyle birlikte.
Şampuanımı bir daha paylaşıyorum sizlerle. Ben haldır şaldır iskak extreme formül anasını.
Ya çok güzel. Bu biraz video tekrarı olmuş.
Yavaş vur ama.
Lay malifalitiko ray şalimaletiko lay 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 ma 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 sa ma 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 loy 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 loy.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket.
Kurban Bayramı'ndan bir gün önce mi?
Looking for a come up.
Ya.
This is freaking awesome.
Çok iyisin, bir daha olmasın. Bu ne ya? Aga be.
Birkaç fotoğrafta dalga geçilmişti cüce müce diye. Ben bir 73 boyundayım abi.
Ne?
Ay maşallah.
Böyle bir şey niye yapıyorlar?
Büyük katman.
Fekten hop. Hadi eyvallah.
Abi çok iyi ya.
Hop makas alayım senden. Abla dokundum açıldı ya. Vallahi dokundum.
Ya bunun sonu çok güzel.
Sen kıştasın ben boş soba, ayakların üşür burada, yakma Nalan.
Sonu çok güzel.
Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur kahrolursun.
Bacım yayın bitince Discord gelirsin please, konuşacak bir şey var, teklif öneri falan gibi bir şey seni seviyor oraya.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan.